Merhaba arkadaşlar. Bugün yapay zeka çok harika bir soru soracağım. Bakalım internetteki, daha doğrusu Twitter'daki en popüler, analizi en iyi yapan, en verimli, en iyi daha doğrusu kripto para fenomeni kimdir? Ve tabii ki onu biraz detaylandıracağız. Yani siz bunu prompta direkt en iyi e, fenomen kim diye sorabilirsiniz. Çok sağlıklı olmaz. Promptu kullanmak diye bir olay var arkadaşlar. Prompta detay vermeniz gerekiyor. Bazı veriler hatta e, vermeniz gerekiyor ki daha sağlıklı bilgiler yapay zeka sizler için sunsun. Ben şimdi DeepSeek'e ve ChatGPT'ye şunu soracağım. Kripto para fenomenleri arasında en iyi analizi yapan, en sağlıklı bilgi veren kimdir? Bunu soracağım. Tabii ki bir link kullanacağım. Ona bir link vereceğim. O link dahilinde gideceğiz. Şimdi linkimiz şu arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu Bitcoin hashtag'i e, X platformunda, Twitter'da ve şunu diyeceğim. Bu linki kullanarak bana en sağlıklı analiz ve bilgileri sunan kripto para hesaplarını bul diyeceğim. Aynı soruyu ChatGPT'de soracağım için kopyalıyorum ve gönderdim. Bakalım DeepSeek bizim için nasıl bir cevap verecek? Tabii aynı zamanda DeepSeek ile ChatGPT'yi bu anlamda kıyaslamış da olacağız. Tabii DeepSeek biraz fazla düşünüyor. O yüzden biz hemen ChatGPT'ye de aynı soruyu gönderelim. ChatGPT şimdi birazdan takır takır dökmeye başlayacak. Evet, bize diyor ki Twitter'da Bitcoin etiketi altında en sağlıklı analiz bilgileri sunan kripto para hesapları bulmak için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Hashtag araması yap, öne çıkan hesapları incele, takipçi etkileşim analizi, ayrıca tabii listeler özelliğini kullanarak da tamam diyorum. Tamam, benim için bu hesapları bulabilir misin diyorum. DeepSeek'e baktım arkadaşlar. DeepSeek evet, genel yine güvenilir hesapları belirleme kriterlerini verdi bana. Ve tabii ki DeepSeek listeliyor şu an. Önerilen Bitcoin odaklı hesapları.
Evet. ChatGPT de şu an veriyor. Willy Woo, Plan B. Arkadaşlar Plan B o da ünlü bir hesap. Bayağı bir takipçisi de var. Bunların hepsi öyle ama e, takip ettiklerim için yorum yapıyorum. E, Willy Woo da öyle. Plan B, Documenting Bitcoin var arkadaşlar. Rekt Capital var. Analiz açısından iyi. Jacob Crypto Burry var arkadaşlar. Donald CryptoCrat, Pentoshi var. Plunts, Credible Crypto gibi on hesap sundu bana. Ee, öte yandan DeepSeek'e bakıyorum. DeepSeek, evet, Anthony Pamplion, Michelin Saylor'ın hesabını verdi. Nick Carter, Jameson Lopp, Bitcoin'in resmi hesabını verdi. Coindesk gibi hesapları verdi. Peki şöyle diyelim. Peki Türkiye, Türkiye'deki fenomen, en iyi fenomen hesapları diyelim. En iyi kripto para, kripto para fenomen hesapları yazar mısın diye soruyorum. Bakalım bizler için nasıl bir cevap verecek. Aynı soruyu ChatGPT'ye de soruyorum. Hatta şöyle kopyalıyorum. Türkiye'deki hesapları vermesini istedim. Tabi yabancı hesapları gördünüz arkadaşlar. Şimdi Türkiye'deki hesaplar tartışılır isimler de var. Ee, evet. <laughs> Neden güldüm arkadaşlar? Şimdi burada ismini vermek istemiyorum. Bir arkadaşın hesabını gördüm. O yüzden güldüm. Çok tartışılır bir hesap. Ben yine de yorum yapmayacağım. Direkt olduğu gibi söyleyeceğim. Selcoin'i verdi arkadaşlar. Paradator, Kripto Emre, Kripto Kemal ve Efe Bulduk. Bu beş hesabı sundu bize. Bakalım DeepSeek hangi hesapları verdi? Hala düşünüyor bu arada. Evet, verdiği, analiz ettiği kaynakları da altta vermiş bu arada. Birçok hesabı analiz ederek o şekilde bir beş kişilik liste oluşturmuş. Stop durdurulmuş bu arada. Tekrar soralım.
E, yorum kısmına arkadaşlar şu arkadaşlarla ilgili yorum yazarsanız sevinirim. Yani Selcoin, Paradator, Kripto Emre, Kripto Kemal ve Efe Bulduk hakkında ne düşünüyorsunuz? Onları da yoruma belirtirseniz sevinirim. Bak neden söylüyorum? Çünkü yapay zekanın bize öne çıkarttığı e, kişiler, hesaplar acaba algoritmada nasıl bir mantıkla öne çıkarttı? Onunla ilgili yorum da yaparsanız teknik açıdan daha iyi olur. Evet, her zamanki gibi DeepSeek önce e, soruyu anlamaya çalışıyor ve soruyu an-, anlarken de sesli düşünüyor, yazıyor bunları. Daha sonra e, işlem adımlarını, çözüm işlem adımlarını tekrar yazıyor. Daha doğrusu yazıyor. En son sonuca varıyor. DeepSeek'in derin düşünme mantığı bu. Sonuca geldik herhalde. Turan Sert, Kablosuz Kedi, Kripto Para Türk. Evet, Anıl hocamı da verdi. Burada güzel. Eğitim ve analiz açısından bakın arkadaşlar, DeepSeek burada artı bir puan aldı benden. Çünkü eğitim ve analiz olarak ayrı bir liste yaptı. Haber ve güncel bilgi olarak yine listeyi başka sıraladı. Blockchain teknolojisi geliştirmede, toplulukta tartışmada şeklinde böyle kategorilere böldü. Bakın bu daha iyi bir e, sonuç bence. Eğitim ve analiz açısından e, Turan Sert, B T C Türk eski C E O'su, Kablosuz Kedi, Kripto Para Türk, Kripto Emre, evet, haber güncel bilgide Kripto Bülten, Coin Türk News, B T C Türk nokta com. Evet, reklam olmasın diye hepsini tek tek okumasaydım iyi olurdu ama neyse, görüyorsunuz zaten ekranda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, en en iyi fenomenleri, en analizi en iyi fenomenleri ChatGPT ve DeepSeek'e sorduk. Bize cevapları sundu.